Ar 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 Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir YouTube videosunda karşınızdayım. Hmm, em, uhum, uhum, evet. Ama siz de başlamadan önce bir şey konuşayım. Niye? Ama niye abone olmuyorsunuz? Lütfen abone olun. Yani lütfen. Sizin için o kadar gidip Kaze'yi aldım Brawl Stars'ta. Gidip ultra efsanevi iki bin T L verdim buna. Yani lütfen abone olsanız çok sevinirim. Yani abone olsanız gerçekten çok sevinirim. O kadar çok sevinirim ki. Azıcık abone olun. Benim değerimi verin. Yani lütfen bu videoları e, yapmak için emek veriyoruz ama siz yani izliyorsunuz. Sizin için keyifli ama bizim için gerçekten çok zor. Alya ve Ömer'e de abone olun lütfen. Yani ya işte bunları demek istiyorum. Tamam. Şimdi. Ee, sizin için şeyi aldım. Arkadaşım Yaman oynuyor. Rahatsız etmedi. Ben onu davet edeyim. Arkadaşlar Yaman'la beraber olalım. Güzel olur. Yaman da güçlü biri. Yaman şu arkadaşım. Yaman'ın Yaman kupa konusunda benden daha çok. Karakter konusunda ben ondan daha çokum. Hala çokum. Onu da merhaba diyeyim. Ne haber diyeyim. Ne haber de diyeyim ona. Ne haber? Hadi o zaman ben hazırım. Hazırı vereyim. Savaşçısı seçiyorum. Poop Spike'ı koydu profil fotoğrafına. Şöyle bir iptale basayım, göstereyim size. Bakın Poop Spike. Hadi hızlı ol. Ya da çıkacağız. Hadi. Hızlı ol. Heh. Bravo. Hazırlanın, başlayalım. Ama gerek kalmadı. Çok güzel bir maç olacak, inanın bana. Yeneceğiz ya kısacası. <laughs> Bunu kesin yeneceğiz. Onu da söyleyeyim şu anda. Şimdiden anlayabilirsiniz. Arkadaşlar. Bu arada ben Wasabi Savaşçısını falan açtım. Bu ilk Brawl Stars videom mu benim? Galiba öyle. Olabilir. O zaman anlatayım azıcık Brawl Stars'ı.
Ultimi kullanmayacağım. Hyper Charge'ımla beraber kullanacağım. Arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın gene. Senden doldurmak istedi canım. Hop. Tak bakalım. Al bakalım. Burada ne varmış? Vay canına. Ben seni azıcık eğleneceğim. Ya da direkt eğlenmeyeyim. Niye ben bu özelliğe geçtiysem? Çok kötü bir hareket yaptım bu özelliğe geçerek. Ho ho, öldük. Yaman'ı izleyelim. İyi oynuyor. Ha. Ben otomatik izleyeceğim. Ya da Yaman. Bravo Yaman hadi. Bravo. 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 Bravo Yaman. Hop bidik tupidik tupidik tupidik. Bakın. Hepsini bitirdim. O zaman ben size şöyle yetmiş karakterim var arkadaşlar. Kupanımı görebiliyorsunuz burada zaten. Profilim böyle. Benle arkadaş olmak isteyenler için I D'm burada duruyor. Gördüğünüz gibi adımın altında. Bravo Amber sıçtı. Bravo niye dedim derseniz, çünkü Amber çok iyi bir karakter. Ama bende yok. Ben bir delilik yaptım. Gidip Amber'ın yerine Leon açtım. Yani ben bir çok büyük bir delilik yaptım. Bence genççe özelliği daha iyi Kaze'nin. Ama Cordelius'a karşı iyi değil. Çünkü Cordelius'a karşı ölüyor herkes şu anda. O yüzden hadi bakalım. Ninja Cordelius. Hoppala. Hayır. De bu çok kötü oldu. Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Hayır. Beni vuramaz yaptı. Otis de yok ki. Şey mi yaptı? Cordelius. Galiba Cordelius'un evet öyle bir özelliği vardı. Ben bir kaybetme animasyonuna baktım. Çünkü hiç görmedim ki kaybetme animasyonu. Vallahi şu anda Yaman çok kızgın. Eminim. Çünkü Yaman ne zaman kızgın olsam Meg'i çıkartıyor. Meg onun son çaresi. Yine son çarem benim. Artık Kaze eskiden Kenji'ydim.
Kaybetmeyeceğiz biz bunu. Eminim çünkü burada Migu var. Migu. Migu. Oh, oh! Ya ben gidip çift hesaplaşma açacağım vallahi. Üçleme de var. Belki bakayım benim çifte ne görevim varmış. Görevlerim bayağı birikmiş. Girmeyene. Beş savaş kazan varmış. Bayağı bir. Bakın ben de o sırada size kostümü göstereyim. Ya Kaze, Kaze çok iyi ya. Aşığım yani. Gerçekte aşık değilim de yani. Güçüne falan aşığım. Çok iyi. O bağlamda aşık değilim ama. Özel teklifler var burada. Bir günü kalmış. Hangisini alsam ki? Hiçbirini tabii. Leon'u hayatta almam, Leon'un kostümünü. Komiksin he. Hava atmaya çalıştığına eminim. O Brawl Pass Plus'ını aldım. İlk parasını galip yok. E bir tanesi doğum günündeydi. İlk parası bu. Kazen sizce normal kostümü mü ya da bu kostümü mü? Kesinlikle normal kostümü. Tamam hazırım, Allah Allah. Ben üçleme mi açmıştım çiftleme mi? Galiba çiftleme. Evet. Öyleymiş. Memiş. Şöyle. Açalım bunları da alalım. Gidip Alya beni geçmiş ya. Ha, ha. Hmm. Uka. Uka buka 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 buka. Uka. Allah'tan yabancı biriyle oynayam oynamıyormuşum ya. Kesin kaybetmiştim. Yanında Yaman var sağ olsun. Tam da video zamanına geldi. Brawl Stars'ı rastgele... Bu arada Alya da oyunda arkadaşlar. Galiba videoda olabilir. Ama birkaç kez bağlanmaya çalıştım. Aramaya ama açmadı. Minecraft'ta o da.
O da Brawl Stars'tan bıktı. P K X D'den de bıktı. Ne varsa bıktı ya o da. En sevdiğim şeylerden. E, P K X D'yi ama daha çok seviyorum. Artık bence Brawl Stars'ı daha çok sevmem lazım. Hatta seviyorum da ya. Çünkü gidip ne olduğuna baksanıza bende. Kaze'yi aldım. Sevinmem lazım. Yelpaze fırtınası. Bayağı bir kez öldüm ya. Ben noob muyum? Bittiler bunlar. Ninja öz- Bitmediler. Ninja özelliğinde daha kötü oynuyorum çünkü. O yüzden ninja özelliğine geçmeyeceğim. Ama sizin için diğer tur geçeceğim. Ben normalde çok ninja özelliğine geçmiyorum Kaze'nin. Çünkü kullanmıyorum. Ama animasyonları çok havalı. İzlemeden duramıyorum. Hadi ya. Güzel bir şey gel. Gitmem gerek, görüşürüz vallahi. Bu kadar bekleyemeyiz seni. Ben tekleme açacağım arkadaşlar. Çünkü tekim. <laughs> La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Lan bu takım mı? Yani takım mı dediğim takım olunmuyor da böyle dönerek takım mı yaptık hakikaten? Brawl Stars'ta arkadaş olalım mı? Gel arkadaşlar. Kenji. Şüpheli. Acaba o kim? Ben tanıyor muyum? Bilmem. Hayır, nasıl bu kadar abone kastı merak ediyorum. E, gidip dünyaya haber vermiştir kesin. Abone kasmak için dünyaya haber veriyor. Böylece abone kasıyor. Herkes tek burada. Oy. Ne güzel çiçekler. Çak çak. Gel. Gel. Gelerek çok iyi bir hareket. Yapamadın. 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 Gerçekten yapamadın. Uf ya. Gelmeseydi keşke.
Kaç dakika oldu ki? Bu da son turumuz olsun. Ya da son iki. Arkadaşlar. Yaman videoda meşhur oluyormuş birdenbire. Çok şaşırdım. Hop. <gasps> Bu arada facecam'le video çekmiyorum ama çekeceğim. Zamanı geldiğinde. İnternet bağlantınız yok diyor. Çünkü internet olmayan bir yerdeyim. O yüzden. Aliye nasıl internet yok? Bir gigabaytlık <laughs> internet. Tamam ya, şimdi Aliye'den buradan dalga geçme olmasın. Var da çok yok. Bir kupa. Ha benimki daha çok çekiyor. Hani internetten bir sorun mu var? Aliye sana sesleniyorum. Seni çok seviyorum. Ya ben Ömer'i özledim, Aliye'yi de özledim ya. Ama daha buluşamam ki. İki, iki milyar gün sonra. Buluşamıyorum oysa ki. Oho. Aksesuar. Oh, hayır, hayır, hayır abim. Abim adamsın abim. Hadi lütfen. Konuşmayı unuttum. Bay bay arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Gidip en iyi videolar atmayacağım size. Gerçekten güvenin bana. Bay bay.